Küresel düzenin yeniden yapılandırılmasında Avrasya'nın potansiyeli ana temalı U İ P üçüncü Boğaziçi Bölgesel Ortaklık Zirvesi on üç, on dört, on beş Aralık tarihlerinde Çırağan Sarayı'nda.
Çocuklara Habertürk'ten muhteşem bir hediye daha. Hikaye anlatan yetenekli köpek. Sizin komutunuzla yürüyor, havlıyor, kulaklarını sallıyor. İsterseniz de hikaye anlatıyor.
Herkes onu parmak çocuk diye çağırır. Hazineyi bularak ceplerini değerli taşlarla
Üstelik sevimli köpeğinizin ismini de siz koyacaksınız. Hikaye anlatan sevimli köpeğiniz Habertürk'le birlikte sadece kırk dokuz kupona. İlk kupon yarın. Çocuklar sakın kaçırmayın.
Ratem'in düzenlediği korsanla mücadele amaçlı üniversiteliler arası iletişim fikirleri yarışması. Aklıma bir fikir geldi. Ayrıntılı bilgi ratem nokta org.
Türkiye'nin kalbinde yepyeni bir Acıbadem. Acıbadem Ankara hizmetinizde.
Öteki gündeme devam ediyoruz sevgili seyirciler. Bu gece atalarımızın izini sürüyoruz. Ata yurdunda Orta Asya'da ve hem nasıl yaşarlardı, neye inanırlardı bunu konuşuyoruz. Sonra kadın savaşçılar var, birazdan ona değineceğiz. Amazonlar aslında Türktü diyor hocamız ve Hulki Cevizoğlu. E, dinliyor olacağız. Şimdi Pazırık halısında kaldık. Dünyanın en eski halısı ve Türkler tarafından değil mi hocam? E, ilmek ilmek işlenmiş.
Evet, Türkler tarafından işlenmiş, santimetre kareye düşen ilmek sayısı bakımından, renklerindeki renklerindeki canlılık açısından, üzerindeki betimlemeler açısından bir sanat harikasıdır.
Ve bu da bilinmiyor. Ne acayip bir şey değil mi? At üstünde görüyoruz.
At üzerinde süvariler var. İşte bir e, bozkırda nasıl ata bindiklerini göstermek bakımından.
Yaklaşık kaç yıl önce dediniz bunu?
Geyikler var. Bu işte milattan önce beşinci yüzyıla yine e,
Gene iki bin beş yüz yıl
İskit
evet e,
önce.
sanatı değil mi bu?
e, İskit e, dönemine ait kurganlardan ortaya çıkartılmış bir halıdır. Bu Leningrad Hermitage Müzesi'nde sergilenmektedir. E, renklerin uyumu bakımından da çok önemlidir. Günümüzdeki Türk halıcılığına temel oluşturması bakımından da çok, çok önemlidir. Mesela burada bir konohil kırmızısı denilen bir kırmızı var. Günümüzde o kırmızıyı, rengi artık bulabilen, bitkisel olarak çözümleyebilen kişi bile kalmamıştır. Yani halıcılık yapılmasına rağmen
Şimdi e, isterseniz gene bir araya girelim. Halıcılık dediğimiz zaman yere seriyoruz. Evlerimizde dekor oluyor. Üstüne basıyoruz. Kışın bizi sıcak tutuyor. Böyle bir e, madde, malzeme gibi anlaşılıyor. Türklerde ve birçok ülkede halı demek tarih demek. Çünkü bunun üzerine e, genç kızlar ne bileyim aşkını anlatıyor, mesajını anlatıyor. Birçok insan tarihi bunun üstüne yazıyor. Mesela oraya yaptığı kuşun, avcılığın, hani eskiden bilmem kaç bin yıl önce mağara duvarlarında e, yont, ilk çağlarda mağara duvarlarına resimler çiziliyor. Biz oradan tarihi öğreniyorduk ya. Türkler de mağara duvarına çizmişler ama daha sonraki yıllarda aynı şeyi halının üzerine çizmiş. Halıyı eski tarihli bu iki bin beş yüz yıl önceki halıyı alıp üzerindeki şifreleri okuduğunuz zaman size bir pusula gibi bunu çözüyorsunuz. Şifreyi yazmış buraya. Bu açıdan çok önemli. Hocamın dediği gibi santimetre kare mi dediniz? Kaç düğüm?
E, bu iki yüz elli civarında herhalde.
Ve halı üzerinde bir milyon iki yüz elli bin ilmek var değil mi?
Bu medeniyetin de bir göstergesi.
Evet.
Yani yere halı serdik, üstüne bastık. Çok şık, dekoratif demek değil.
Evet.
Hem tarihi anlatıyor, hem medeniyet unsuru olduğunu gösteriyor halı.
Hem de özgür iradeyle yapılmıştır. Kır çiçekleri, geyikler, atlar, yani doğadan var alınan unsurlar alınmıştır. Çünkü Türklerde, Türkler sınıfsız bir toplumdur. Yani hürler, köleler, soylular diye bir yapılanma söz konusu değildir.
Demokrat.
Ee, Kölenin yapacağı birçok iş atın pazusu ve gücü sayesinde yapılabilmektedir. Geniş topraklarda çalıştırılacak insan gücüne ihtiyaç duyulmamaktadır. Ekonomi büyük ölçüde hayvancılığa dayalı olduğu için at sayesinde bunlar sağlanabilmektedir. Bu çevrede, Bozkır çevresinde üç temel unsur ön plana çıkmaktadır. Av, sürü ve akın. Av, sürü ve akın içinde at üzerinde bunlar gerçekleştirilebilmektedir. Ava at üzerinde çıkılmakta, sürüler at üzerinde kontrol edilmekte, akınlar at üzerinde gerçekleştirilebilmektedir.
O zaman atı çok güzel eğitiyor olmaları gerekiyor.
At çok hızlı bir vasıtadır ve dolayısıyla e, atın binek hayvanı olarak kullanımı insanlık tarihinde son derece önemlidir. Bu Türkler tarafından gerçekleştirilmiştir.
Ve
Bir başka medeniyet göstergesi yani. Evet. Şimdi bugün tank yapıyoruz ya, ilk tank, tank yapıldı ya da işte bin dokuz yüz kırkta yapıldı diye tartışmalar var. Yani ilk uçağımızı yapsak önemli, ilk tankımızı da yapsak önemli. Ama atın Türkler tarafından evcilleştirilip veya bunun bir silah olarak, araç olarak kullanılıyor olması da medeniyetin unsuru. Yani bugün Amerika görünmez uçak yapıyor. Çok büyük bir başarı teknoloji açısından. Keşke biz yapabilsek ama o zaman at aynı şeyi görüyordu. En hızlı e, ulaşım aracı bu.
Ulaşım aracı gibi.
Savaşta en büyük araç ki dünya tarihinde atlardan sonra filler devreye girdiği zaman Timur galiba onu ilk kez devreye sokuyor. Savaş, savaşçı filler yetiştiriyor. Timur devreye sokuyor. Ama Timur'a kadar e, yüzlerce yıl atlar hem savaşta hem barışta en önemli faktörlerden biri. O da medeniyetin öncüsü. Yani göç edebilmek de, demin hocam başta demişti ki göçer konar demişti. Hı hı. Göçer konar demek de hani böyle gelir geçer gibi değil. Göçer ve gider değil. O zaman işte öyle olsaydık Batılılar bize barbarsınız, oturmamışsınız, yerleşik düzende değilsiniz, medeniyetle ilginiz yok, okumuyorsunuz, cahilsiniz falan diyebilirdi. Göçüyor ve konuyor. Konduğu yerde bir medeniyet geliştiriyor. Bu çok önemli. Göçer konar tabiri bilim dünyasında e, herkes bildiği için hızlıca kullanılabilir ama televizyonda bunu açmamız lazım. E, gelir geçer değil. Gidiyor, suyun etrafında, gölün etrafında konaklıyor, yerleşiyor, orada medeniyet yapıyor. At da öyle. E, dediğim gibi filler yapılan, e, filler ortaya çıkana kadar çok önemli bir araçtı.
Hı hı. Bu arada siz hani dediniz ya, yani e, oku oktan bahsederken okunu da atın üzerinde de kullanırdı dediniz. Yani e, atın hızıyla, demirin gücüyle savaşıyor ve bu e, Türklere çok ciddi bir üstünlük sağlıyor. E, o geleceğin kahramanları mesela at üzerinde bir kahramanlık gösteriyor. O zaman çok küçük yaşlardan itibaren eğitilmeleri gerekiyor değil mi? Yani atla birlikte.
evet, onu şöyle söyleyebiliriz. Çocukken, çocuk yaşta e, koyunlara, e, iğdiş edilmiş koçlara ve kuzular üzerine bindirilmek suretiyle çocuklar kuşları, gelincikleri, fareleri avlayarak eğitimin ilk safhasını geçirmekteler. Daha sonra kendilerine verilen taylarla beraber büyüyerek, ona alışarak kendi tayı at haline geliyor. Ona binmek suretiyle e, at üzerinde binebilmeyi, durabilmeyi öğreniyor. Çünkü e, bu çevrede üç temel unsur var. Bu da insanı e, ileriye yönelerek ava, sürüyü, sürüyü kontrol etmeye ve e, akına hazırlıyor. Yani e, at yarışları, Ok atışları, güreşler, bunlar son derece önemlidir. Ta çocukluk yaşta başlıyor bunlar. E, at yarışları, ok atışları e, ve güreşler. Bu da e, geleceğin kahramanını, savaşçısını hazırlıyor. Atın üzerinde savaşçılıkta atı hızlı kullanabilmek ve daha sonraki safa at dört nala giderken dört bir tarafa dönerek atın ayaklarının yerden kesildiği an yayını gerip okudu, at, okunu atabilmek.
Yani şahlandığı zaman mı at?
Ancak kahraman at yerden ayakları dört ayağı kesildiği zaman hedefi, tabi hedefi vurabilmesi için atın toynağının bir yere değdiğinde hedefi vuramıyor.
Dört ayağı kesildi.
Hedefi vurabilmesi için yani kahramanlıkta ve savaşçılıkta en üst seviye budur.
At uç, uçuyormuş gibi çünkü.
Atın uçuyormuş gibi gidiyor zaten onlar savaş atları.
E, sarsıntı olmuyor. Sarsıntı kesiliyor dört ayak havada olunca.
Sarsıntı kesiliyor ve o an nefesini tutup e, yayını gerip okunu atabiliyor. Bu da çok seri yapabiliyor bunu.
Onu dengeleyebilmek çok zor bir şey. Spor yapanlar bilir onu. Değil mi?
Tabii.
Evet.
Nefesini ayarlayacak, atı ayarlayacak, kendisi atla eşgüdüm sağlayacak. Çok zor bir şey.
Kahraman olabilmenin yolu da e, bu şekilde yetişmektir.
Hmm. Peki kendini kahraman, hani kahraman olmak tabii bambaşka bir şey de kendini kanıtlaması açısından ne yapması gerekiyor? O dönemler Türkler mesela neyi tamam bu oldu diye kabul ediyordu? Böyle özel bir durum var mı?
Ya e, kendilerini kanıtlayabilmeleri için elbette akınlara çıkıp e, gir, girip düşman öldürmesi gerekiyor. Bunun provasını da öncelikle av sahneleri, av oluşturuyor. Önce avda
Düşman öldürmesi yerine yiğitlik göstermesi desek, değil mi?
yiğitlik göstermesi gerekiyor. Aynı zamanda e, bir takım hayvanları mesela e, öldürerek ya da onlarla kahramanlıklarını gösterebiliyor. Mesela Tonga. Tonga, Alper Tonga'nın Tonga'sından bahsediyorum.
Sibirya kaplanı.
E, Sibirya, e, Sibirya kaplanıdır bu Tonga. E, çok güçlü bir hayvandır. E, e, fili yırtıyor, aslanı yeniyor ve dolayısıyla e, kahramanlık unvanı olarak da alınabiliyor. Alper Tonga o şekilde unvan almıştır. Er, Alper, e, Alper Tonga. Yani Tonga Alp Er, yani Er, Alp, e, Alper, Tonga Alper. Yani tıpkı şey der gibi Mehmet, Sultan Mehmet, Sultan Mehmet Han, Fatih Sultan Mehmet Han gibi. Hmm. Yani unvanlar sırasıyla geliyor. Tonga'nın derisini